Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin Yaşar abi.
Sağ olsun Kenan.
Ya demin içeri biri girdi ya, hani selamlaştın. Tanıyor musun?
Evet evet, e, doktor hanım yeni başladı burada. Hayırdır, niye sordun?
Hiç, tanışıyoruz da merak ettim. Neyse abi görüşürüz. İyi günler.
İyi günler.
Dahiliye doktorunuzdan randevu almak istiyordum.
Tabii bir kimlik alabilir miyim? Şikayetiniz neydi?
Üşüttüm galiba. Ee, yalnız Deren Hanım'dan istiyorum. Yeni başlamış sanırım. Bir arkadaşım tavsiye etti.
Tamam, ben kendisine haber vereyim. Deren Hanım, bir hastamız vardı. Peki, yönlendiriyorum. Deren Hanım sizi bekliyor. Koridordan devam edin. Soldan ilk kapı.
Teşekkürler.
Kenan, ne işin var senin burada? Bak eğer aynı konuları konuşacaksan hiç müsait değilim, hastam gelecek birazdan. Tamam mı?
Ben hastanım Deren. Yani hastayım. Yani beklediğin hasta benim. Neyse, zor oldu ama anladın sen.
Bu ne ya şimdi? Buna inanmamı mı bekliyorsun sen? Beni görebilmek için bahane uyduruyorsun değil mi?
Ya ne alakası var? Vallahi de billahi de hastayım. Perişanım Deren. Sabah yataktan zor kalktım. Bir muayene etsen kendin de anlayacaksın.
Peki. Anlaşıldı, senden kurtuluş yok. Geç şöyle. Otur. Neyin var?
Vallahi üşüttüm galiba. Üzerimde bir kırgınlık var.
Kırıklık olmasın o.
Yok, kırgınlık. Affedilememenin verdiği kırgınlık.
Kenan.
Tamam, tamam sustum.
Bastır.
Önlük yakışmış.
otuz altı nokta sekiz. Ateşin yok.
Allah Allah. Ben yanıyorum ama.
Ağzını açar mısın? Aç. Boğazın da iyi durumda.
Ya ben niye öyle hissetmiyorum? Ya kötüyüm diyorum. Bana niye inanmıyorsun? Al bak, kalbimi dinle. Bak nasıl atıyor.
Kenan gerek yok.
Ya dinle dedim Deren.
İyi peki tamam dinliyorum.
Sevdiğinden ayrılmış, üzgün bir kalbin sesini dinliyorsun.
Tamam yeter bu kadar. Gayet iyisin, hiçbir şeyin yok. Çıkabilirsin tamam.
Nasıl ya, bu kadar mı? Ya bir vitamin falan da mı yazmayacaksın?
Gayet iyisin diyorum, hasta değilsin ki. Gerek yok. Çıkabilirsin.
Ya ilaç niyetine bir gülümseseydim bari.
Kenan çıkar mısın?
Peki.
Efendim? Tamam gelsin. Girin. Yine mi sen?
Evet ben. Sen beni affedene kadar bütün randevularını alacağım bugün.
Affetmesen ne olacak?
Yarın var. Yarın gelirim.
Hmm. Sen beni mecbur bırakacaksın yani. Kendini zorla affettireceksin.
Ya sen de beni iyice bitiriyorsun ama. Ya tamam, hata yaptım. Kaba davrandım. Ama efendi gibi özür de diledim değil mi? Ya ben hayatımda ilk defa birine çiçek aldım. Ha, o da yetmezmiş gibi elimle taşıdım o çiçeği. Daha ne yapayım?
<laughs> Sen ne kadar büyük bir şey yapmışsın böyle.
Benim için hatırı sayılır bir durum tabii.
Tamam Kenan. Çalışmam gerekiyor. İzin verir misin lütfen? Okumam gereken raporlar var.
O zaman barıştık sanırım. Dur, dur. O dudağının kenarında bir gülücük gördüm sanki.
Tamam barıştık.
Ama bir daha böyle bir şey yaparsan yüzüne bile bakmam.
O zaman iyiyiz değil mi?
İyiyiz.
Çıkıyorum.
Tamam hadi çık. <laughs>
Bak arayacağım ama.
Ya tamam ararsın, hadi çık. Aa çocuklar hoş geldiniz. Buyurun buyurun gelin. Gelin oturun böyle.
Selam.
Merhaba.
Çok mu içti?
İkinci kadehte aslında ama çarptı herhalde, ne bileyim.
Ay aşk olsun size. Siz bana sarhoş muamelesi mi yapıyorsunuz? <laughs> Bir kere benim her zamanki halim böyle.
Hayır, sen normalde biraz gerginsin ya.
Biraz mı? Eli sopalı öğretmen gibi dolaşıyordu ortalarda. Sonra geldi itfaiye bunu çatıdan aşağı indirdi. Biraz hayal gücü geniş bir arkadaşımız. Böyle kendine kanat gibi bir şeyler yapmış. Oradan aşağı uçuşa geçecek.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde
Ya asıl sen şeyi hatırlıyor musun? Ateş böcekleri hikayesini.
Ya İpek yeter tamam ya. Vallahi anlatmayın.
Ya anlat hadi Kenan anlat. Ne yapmış bu şapşik?
Sağ ol ya şapşik.
Tamam tamam anlatacağım. Ya bu almış bütün ateş böceklerini bir tane kavanoza doldurmuş. Gece herkes uyuyunca da pencereyi kapatmış, hepsini evin içine salmış. Sonra annesi bir uyanıyor, evin içinde her yerde böyle yanıp sönen ışıklar böyle. Ya, yazık kadıncağız çığlık çığlığa mahalleyi birbirine kattı.
Kardeşim bayağı yaratıcıymışsın ha.
Fena değildim, fena değildim.
Gül idim soldum, ak güle ibret oldum. Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum.
Karşı karşı dururken
Ee, Kenan, benim hikayeleri dinledik. Şimdi de seninkilerden bir tane anlatalım.
Mahir.
Değil mi İpek? Mesela bütün okulun önünde Betül'e ilanı aşk etmeyenden mi başlasak?
Ya Kenan o neydi ya?
Mesela.
Rezalet.
Ya şunun gazına gelme ya.
Anlat Mahir'cim. Ben dinlemek istiyorum.
Yani biraz acıklı bir hikaye ama sonu ya. Dayanabilecek misiniz yani?
Anlat anlat.
Ya kız bunu bütün okulun önünde reddetti. Bak bir baktık Kenan yok, gelmiyor okula. İki hafta sonra çıktı piyasaya.
Ya ne alakası var? Çocuktuk. Hem sonra çok koştu peşinden.
Biliyorum ben kardeşim, biliyorum.
Ben siz ne güzel eğleniyorsunuz siz öyle ya.
Kenan Bey'in aşk maceralarını anlatıyoruz da kendisi küçükken çok hızlıydı.
Azra sesin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Bundan sonra hep burada çıkacağım. Beklerim.
Geliriz.
Ay. Ben sıkıldım ya. Hadi kalkalım.
Hayırdır inşallah.
Kenan hadi kalk. Gidelim. <laughs> Hadi. E, kalkın hadi Kenan. Gidiyoruz Kenan.
Dur tamam dur.
E gidiyor bunlar.
Sarhoş oldu bu ya. Kenan tut şunu.
Üşümüyorsun değil mi?
İyiyim.
Ne üşümesi ya? Hava çok sıcak. Ben yanıyorum hatta. Ay.
Ya dur dur. Senin yanman normal. O kadar içkiden sonra.
O kadar içkiden sonra. <laughs> Bir dakika. Siz şimdi bana sarhoş muamelesi yapıyorsunuz ama... Bir kere ben sarhoş olsam böyle ayakta duramam, tamam mı? Bak.
Yavaş, yavaş.
<laughs> Yalnız bu yerler biraz hareket et. Ay! Kurtarıcı. Bak yine kurtardın beni. <laughs> Dur öpeceğim.
Yalnız siz bayağı iyi bir çift oldunuz ha.
Şş, ne çifti ya lütfen. Bizim aramızda seviyeli bir hasta doktor ilişkisi var. <laughs> Kenan Bey bugün benim muayen... E, muayen... <laughs> Mu, ya iş yerime geldi işte.
Kenan hasta mısın?
Bildiğim mesele kardeşim. İyi olacak hasta doktorun ayağına gidermiş. Biz de öyle yaptık. Çok şükür iyiyiz şimdi.
Geçmiş olsun.
Bir dakika ya siz... Sen ne dedin de siz ikiniz bir, bir şey ima ettiniz siz.
Bizde ima falan yok. Her şey açık ve net. Ya seviyorum işte seni. Herkes duysun. Ben Deren'i seviyorum kardeşim.
Ay ben denize gireceğim. Çok güzel değil mi? Bak Kenan tut şunu.
Dur. Tut donacak.
Ya sana şunu. Ay.
Tamam.
Baksana. Çok güzeller değil mi?
Öyle. Bilir misin yıldızları?
Babam küçükken anlatırdı biraz. Biliyorum gibi.
Bak şu kutup yıldızı.
Hangisi?
Şu parlak olan.
Ha gördüm. Güzelmiş.
Ha bak. Şu da büyük ayı. Hani böyle kepçe gibi. İçinde iki tane yıldız var.
Hangisi göremedim.
Yanlış yere bakıyorsun da ondan. Şurada bak.
Gördüm. Güzelmiş o da. Bir şey soracağım. Siz denizciler hakkında bir rivayet var. Böyle gittiğiniz her limanda.
Ya lütfen o klişe cümleyi sen de söyleme. Sevgilim falan yok. Öyle gelip geçici şeyler oldu tabii.
Yani aşık olmadın mı hiç?
Olmadım. Ama hala bir şansım var. Geçen de sen de aynı şeyi söylemiştin, hatırlıyor musun? Bence hala şansımız var.
Ay ben çok susadım ya.
Öyle koşturursan deli danalar gibi susarsın tabii.
Bana su getirsenize.
Ben getireyim sana.
İpek. Ay ben çok saçmaladım değil mi? Of Allah'ım ya, ben yarın sabah uyanınca çok utanacağım kendimden.
Ay niye utanacak mısın canım? Ne yaptın sanki? Çok tatlısın bir kere. Çok da mutlu görünüyorsun. Ben çok seviyorum senin bu halini.
Ya. Evet, mutluyum. Ama korkuyorum da. Böyle tam kendimi bırakacağım ama sanki bir şey beni tutuyor gibi. Sanki mutlu olmayı hak etmiyormuşuz gibi.
Ya ne demek o?
İpek, biz adam öldürdük. Tekin'in gömdüğümüz yeri buldukları an hepimiz içerideyiz. Azra, sen, ben hapisteyiz.
Sus, sus. Biri duyacak şimdi. Her şeyi mahvedeceksin.
Ya biz mahvolduk zaten. Senin kocanı öldürdüğümüz gün bizim hayatımız bitti. Biz resmen uzatmalara oynuyoruz şu an.
Deren kes sesini, kes. Kendine gel, tamam.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Kızlar kaçıyorum ben.
Niye? Ne oldu?
Başım ağrıyor, yatacağım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Deren, duydun mu sence?
Hı. İpek saçmalama, duysa böyle mi davranır? İpek biz adam öldürdük. Tekin'in gömdüğümüz yeri buldukları an hepimiz içerideyiz. Azra, sen, ben hapisteyiz.
Sus, sus. Biri duyacak şimdi.
Siz ne yaptınız?
Senin de sarhoşluğun pismiş yalnız. Tutturdun denize gireceğim diye. Zor zapt ettik.
Ya dalga geçme. Ben zaten çok utanıyorum.
Ya utanma, niye utanıyorsun? Ben de o kadar insan içinde sana aşkımı ilan ettim. Gerçi şu an ayık kafayla da ederim ama.
Ha, İpek arıyor.
Ya açma, bırak.
Dur bir açayım, belki önemli bir şey söyleyecek.
İyi hadi aç. Ben de hesabı halledeyim.
Efendim İpek?
Deren neredesin? Çok kötü bir şey oldu.
Dur sakin ol, ne oldu, iyi misin sen?
Ya iyi değilim. Sinan dün sahilde konuştuğumuz her şeyi duymuş.
Ne? İpek ne diyorsun sen? Ne konuştunuz, ne dedi? İhbar mı, ihbar mı edecek bizi? Ne, ne söyledi söylesene.
Ya bilmiyorum ki, sordum bizi ihbar mı edeceksin diye. Hiçbir şey söylemedi, çıktı gitti. Deren acil eve gelmen lazım. Konuşmamız lazım.
Tamam. Tamam geliyorum hemen. Kenan e, benim gitmem lazım. E, sonra görüşürüz, tamam mı?
Dur, dur. Ne oldu? Yüzün bembeyaz olmuş. Kötü bir şey mi var?
Yo, e, İpek benimle konuşmak istiyormuş da telefonda söylemedi. Ben bir gidip konuşayım. Sonra görüşürüz, tamam?
Bir şey olursa söyle.
Tamam.
Alo Hayri abi. Abi nasılsın?
İyiyim Kenan, sen nasılsın?
İyi abi sağ ol. Ya bir şey soracağım sana. Bu Manolya Koyu'nun oralarda güzel bir arazi var mı?
Var da oralar biraz tuzlu biliyorsun.
Abi sen tuzlusun tatlısın ne yapacaksın? Onu bana bırak. Yalnız şöyle güzel manzaralı olsun.
Var bir yer aslında. Mal sahibi de tanıdık.
E iyi sen bir ara gidip görelim bakalım.